Stars oynayacağız. Önceki videoda Byron'la Spike çıkmıştı. Şimdi Byron'u deneyeceğiz. Spike'ı diğer videoda deneyeceğiz. Hadi şimdi maçımıza başlayalım.
Try some snake oil extract.
Arkadaşlar şurada Rosa'mız var. Rosa var. Hasarım çok kötü. Daha yeni çıktı, sıfır level.
Enjoy your treat.
Gören bana tek atar. Bir leveliz. Ama karşımdakiler de bir level.
Run, run as fast as you can.
<gasps>
Haven't the faintest do.
Of, ölüyorduk be. Evet, çift hesaplaşmaya kaldık. Ay, tek hesaplaşmadayız. Hesaplaşmaya kaldık. Adam nerede? Nerede nerede nerede? Verdi verdi verdi. Altı yük.
That was a big mistake.
Yes, yendik.
This cannot be!
Win aldık arkadaşlar. Byron'un yanı güzel işte. Vuruyoruz.
I am swimming in weak sauce.
Canı gidiyor ve ölüyor. iki rütbe Byron, doksan üç leveliz. O altmış tertemiz.
Time to seal the deal.
Evet arkadaşlar, bir aksaklık olduğunu düzelttik. Şimdi maçımıza geçtik. İkinci maçımız. Yük, yük, orada tik var.
Time to seal the deal.
Aşağıda iki yük var. İnternet yok. Lütfen yapabilirsin. Yapabilirsin, evet. Çok tatlı. Ama yükümü almazsın be.
This cannot be!
Yükümü alanları sevmem. Şimdi bugün kıracağım inşallah. Yılan var lan. Evet arkadaşlar, kutuları kırmaya devam ediyoruz. Bir sana, bir buna. Kırdık bunu da. Ortaya giden ziye. Aa!
Contract.
Ölüyorduk. Korktum.
Son anda gördüm.
Run, run as fast as you can.
Arkadaşlar karşımdakiler bot.
Enjoy your treat.
Atlama. Botu öleceğiz. Ha, ölmedik, tamam. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza geçiyoruz.
Potential satisfaction guaranteed.
Üçüncü maçımıza geçtik. Guarantee. Ölmüş ol, ölmüş ol, öldün sen, öldün sen, öldün. Düştü.
No!
No.
Broke the contract.
Thanks.
I will find you.
Abi nasıl? Abi ama ultiyi kendime de attım ama ya.
The reptiles are growing restless.
Tamam ama şanssızlık şanssızlık. Bir level olunca böyle bir beş level olsaydı kalırdık. Şanssızlık şanssızlık.
The reptiles are growing restless. No!
İki kutuyu biz kırk saatte kırıyoruz. O yüzden şunu alalım. Beleş harbi mi? Tamam.
Try my latest concoction.
Alalım.
Run, run as fast as you can.
Benden çok vuruyor Byron.
Buy a thousand, get one free. The sweet taste of victory.
Öldü.
No!
Kolaydı. Oy. Bu videomuz arkadaşlar full Byron olacak.
Time to seal the deal.
Spike'la oynamayacağız. Spike diğer videoda. Ay.
The reptiles are growing restless. No!
Evet internet, lütfen hayal kırıklığına uğratma. İnternet yapabilirsin. Koş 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 koş. on yedi bin arkadaşlar, son beş yüz kupa.
You broke the contract.
Of. Öldü öldü.
No! Sensational! Run, run as fast as you can.
Yes, bir win daha. Arkadaşlar rütbemiz düşük diye tamamen bot geliyor. Ee, tamam, iki elde buzz atalım.
Try some snake oil extract.
Birazcık da buzz oynayalım. Buzz nerede? Buzz, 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 buzz.
I thirst for aid.
Buzz'ımız. Birazcık da buzz oynayalım yani. Bir dakika, ben orada daha demin ne yaptım?
You can't save everyone.
Tüh. Lazer'ı çıkardı zannet. İki elde buzz'ımızdan oynayalım. Sonra videoyu bitirelim arkadaşlar.
No one drowns when I'm around. Rule violation! Eat my bubbles!
Yıldız gitti. Bunları ben gününü gösteririm. O El Primo'yu öldürmeden ölmem.
Driving dynamite!
Ben dönüyorum. O El Primo'yu ben öldürdüm yalnız.
First aid fury! Stupid suit!
Hayır ya, nasıl öldüremedim? Nasıl öldüremedim? Nasıl öldüremedim ya? Tamam, eksi bir. Çok bir şey değil.
Another day, another life saved.
Nasıl öldüremedim ama ya? Öldürmem gerekirdi. Bayıltmadı.
Time to make a splash.
Bayıltma bak. Şu karakter, buzz karakteri bir bayıltsa.
Harbi güzel olur. Her attığı zaman bayılmıyor ki adam. İstediği zaman Buzz bayılıyor. İstediği zaman ya tik bana öyleydin ya.
That's a warning! First aid fury! I'm detecting seismic activity.
Harbi kaçtı mı ya? Aga be. Hadi yaparsın, izle. Hadi. Kaldı bir kişi, öldürebilirsin. Ya ben sana böyle mi öğrettim be? Neyse arkadaşlar, dördüncü olduk. Dört kupamızı aldık.
Stand back. Trained professional here.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye.